İstanbul sele teslim olmuşken çizme giymeyi şov sayanların depremde kırmızı yelekle arazide arzı endam etmesidir. Dört yıldır leyleğin ömrü laklakla geçti. Ağustos böceği gibi yatıp Ankara türküleri söyledi. Şimdi de önceliklerimizi gözden geçirmemiz gerekir diyorlar. Kendini ihya ederken kentini ihmal eden sizler, ihmal ettiğiniz bu kent tarafından iki bin yirmi dörtte inşallah imha edileceksiniz.
Lütfen.
Yok yok başkan, böyle, böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz başkan. Hayır hayır.
Bitirsin ondan sonra. Bitsin ondan sonra. Buyurun. Bir saniye Murat Bey.
Şimdi e, sabırla dinliyorum. Tabii içinde elliye yakın hakaret var. elliye yakın hakaret var.
Hakaret yok Sayın Başkan.
Ee,
Eleştiri, ağır eleştiri var. Sadece son...
başkan, başkan e, hakaret, şimdi hakaret, müsaade edin, müsaade edin.
Ya bir saniye durun arkadaşlar ya. Lütfen. Son, son söylediği kelimeyle alakalı ben uyarıda bulundum.
Seviyesiz bir takım cümleler, her bir hakaret, elliye yakın hakaret. Çıkartır listesini yollarım. Ee, tabii bu seviyesiz bütün cümlelerini kendisine iade ediyoruz.
Sizin seviyenize ulaşamayız başkan.
Ama hatibin
Sizin seviyenize ulaşamayız. Bu konuda sizin seviyenize ulaşamayız.
Lütfen, lütfen.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı burada elbette maksadını aşan bir eleştiri olursa hep birlikte ikaz ederiz. Ama İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bu kürsüde mecliste küfretti be. Niye konuşmadınız? Küfretti be, küfretti. O zaman niye konuşmadınız? Bu mecliste, bu kürsüde, bu kürsüde meclis üyesine küfretti.
Evet.
Kendilerine, kendilerine, kendilerine on altı milyon adına Cumhur İttifakı olarak reklam, reklam ve algı yönetiminde en iyi belediye başkanı madalyasını layık görüyoruz.
Katılımcılıktan bahseden sözde demokrat İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı meclisten kaçtı. Dinleyecek, ben onu dinledim, mecbur muydum? Ben onu dinledim. Peki kelimeyi değiştiriyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı meclise katılmayıp gitti. Hakikatla yüzleşmekten korkan adam diye söylerim.
Sen kendi seviyene bak. Bak haddini bileceksin. Bak haddini bileceksin. Hadsiz. Haddini bileceksin. Hadsiz. Biz cami satmayız. Biz cami yaparız cami. Sizse cami yıkarsınız. Siz cami yıkarsınız. Tamam mı? Haddini bil. Terbiyesiz. Hadsiz.
Arkadaşlar, bakın ara vermek zorunda kalacağım.
Haddini bil.
Değerli arkadaşlar, ara vermek zorunda kalacağım. Ara vermek zorunda kalacağım. Bak hatip kürsüde. Bir dakika. Ya beyler, ya bu meclise yakışıyor mu?
Tamam tamam.
Ara veriyorum, meclise ara veriyorum. Meclise ara veriyorum. Ara veriyorum meclise.
Arkadaşlar. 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 Sır, sır.
Ya bu meclis, verdim, ara verdim, ara verdim.
Görev adam cami satmak diyor. Niye diyorsunuz?
Ara verelim. Dışarıya çıkın. Meclisi boşaltın.
Arkadaşlar.
Boşaltın meclisi.
Arkadaşlar.